Gitsin biri gelsinse başarısız olur. Bizim amacımız biri gitsin, başka biri gelsin değil. Tabii ki gelecek. Bunda anlaşacağız. Önemli olan ilk önce şu. Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerine tekrar sıkı sıkıya yapışıp çekinmeden, altı oktan çekinmeden ya da birilerinin bize kabul ettirmek istediği gibi bazı Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin dahi artık bizden bir şey olmaz. Dolayısıyla bizden aday olmaya gerek yok. AKP'ye yakın birini aday yapalım ki ancak öyle iktidara yaklaşırız. Yanlış anlayışı, bizi götürülmek istenen uçurum farkına varıp hep beraber bu uçurumdan kurtulalım. Önemli olan bu. Dolayısıyla Emine Ülker Tarhan, Muharrem İnce, belki başka arkadaşlar çıkar. Bunlar son derece değerli, son derece Türkiye'de bu projeyi yıkabilecek isimler. Dolayısıyla veya bu uçurumdan döndürebilecek isimler. O bakımdan o olsun şu olsundan önce bir kere şunda anlaşmamız lazım. Biz hep beraber hangi ismi getireceğiz diye ilk başta ne için mücadele ediyoruz diye baktığımız zaman bunun çok büyük yararı olacağını düşünüyorum ve bizim kazanacağımızı düşünüyorum o zaman. Ve biz bana göre kazandık. Biz bugünden sonra ne yapılması gerektiğini düşünelim. Çünkü kurultayı kazanmak kadar ilk önce şu önemli. Kurultay Cumhuriyet Halk Partisi'nde hep yapılmıştır. Önemli olan şu. Türkiye'yi bir uçurumun kenarına getirmek. Bir proje. Bu proje sonunda Cumhuriyet Halk Partisi de şunu denir. Bizden bir şey olmaz. Bak Tayyip gibi birini seçelim. Göreceksin bu yarın önemli illerde de olmak zorunda. Siz seçilemezsiniz. En iyisi biz ona yakın birini. Bu benzeştirme yavaş yavaş şunu getirecek. Altı oku boş ver. Bundan oyalamazsın. Başka şeyler söyleyelim. Yeni şeyler lazım. Bu yeni şeyler lazım. Cumhuriyeti nasıl götürdüyse, nasıl Türk ordusunun yarısını içeri attırdı ve diğer yarısı da ağzını açmadıysa, şimdi de CHP'ye yaptırmak için getirilen bir şey. Bunu bozacağız.
Hocam şöyle bir şey diyebilirim. Yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığını yani destekliyorsunuz. Yani Değişiklik istiyor musunuz?
Tabii istiyoruz ya. O zaman çıkar mıydık? Yani biz Kılıçdaroğlu'yla, Sayın Kılıçdaroğlu'yla ve arkadaşlarıyla bu iyi yürüseydi, bu tehlikeyi görmeseydik, bizim bu uçuruma götürüldüğümüzü görmeseydik karşı çıkar mıydık?
Peki genel kurula çıkacak sonuca göre orada sizleri yani muhalefet olarak ulusalcıları tasfiye etmeye giderlerse o zaman tavrınız ne olur?
Ha şunu söyleyeyim bakın, çok net bir şeyimiz var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir tehlikenin olduğunu düşünmüyorum. Ulusalcılar, liberaller, bu Türkiye'ye 80'den sonra giydirilen küresel sermayenin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin getirdiği jargondur. Yani ulusalcılar yani nedir? Ulusunu sevenler, bağımsızlığı isteyenler, öbürleri liberal. Sevsinler bunların liberalliğini. Bir ayda 7 tane gencecik çocuğun öldürüldüğü, bunu görmezden gelen liberaller. Haydi oradan, bunlar sahtekarlar. Liberal falan değil. Şimdi işin kötüsü Cumhuriyet Halk Partisi de bunu empoze etmek istiyor. İşçi hakları diyorsun, boş ver onu diyor. Kürt haklarına bak sen. Yahu diyorsun böyle bir şey olur mu? İnsanlar köle gibi çalışır mı? Boş ver onu diyorsun. Sen diyor sadece çevre hakkıyla ilgilen diyor. Şimdi bunu solculuk zanneden veya zannettirmeye çalışan bir anlayış ortaya çıkıyor. Şimdi bu anlayışın içerisinde kim olursa olsun, kim olursa olsun, Sayın Genel Başkan da olsa, benim ailemden olsa gene bunu kabul etmemiz mümkün değil. O yüzden ortaya çıktık. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu anlayışı aynı küresel sermayenin ajanlarının yaptığı gibi, ay bunlar ulusalcıymış, bana bunlar lazım değil, bana küreselci adam lazım değil, bizleri devre dışı bırakmaya çalışırsa göreceksin kendisi kaybedecektir. Mutlaka kaybedecektir. Ama eğer bir şey olur da herhangi bir şekilde bunlar egemen olursa biz yine hiç kimse hayal görmesin, hiç kimse karnından da konuşmasın. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Bu anlayışı Cumhuriyet Halk Partisi'nden kovalayana kadar, söküp atana kadar, solculuğu, liberalliği, insan haklarını, ulusalcılığı, Atatürk milliyetçiliğini anlamayan, yanlış yorumlayan, küresel sermayenin kendisine direttiği normlarla, kurallarla anlatmaya çalışan zavallılara sonuna kadar kovalayacağız. Hiç kimse merak etmesin.
Sağ olun hocam, şimdi bekletmeyelim de daha sonra bir şey olursa.
Tamam. Tamam.
Mustafa Bey gelmiş hocam buradan.
Arkadaşlar bekliyorum. Ben de bekliyorum. Haydi.
Herhalde bir film var değil mi? Ha, pardon, açıklama yapıyor.
Nerede benimki?
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Her akşamki forumumuzdaki gibi öncelikle saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Yalnız bu akşam aramızdaki sevgili komutanlarımızı öncelikle buraya davet ediyorum. Onların yanında, onlarla omuz omuza İstiklal Marşı'nı söylemek hepimiz için şeref olacak. Buyurun efendim. Şöyle alalım. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, bu vatan için toprağa düşmüş bütün şehitlerimiz, bu vatan için taş taş üzerine konmuş bütün kahraman insanlar ve bu vatanın gelişmesinde rol oynamış bilim adamları, siyasetçiler ve bütün vatandaşlar için bir dakikalık saygı duruşu. Evet.
Teşekkür ederiz değerli dostlar. Değerli dostlar, Gezi olayları herhalde hepimizin hayatında bir dönüm noktası. Türkiye'nin demokratikleşmesi için bir dönüm noktası, toplumun evrilmesi ve gelişmesi için bir dönüm noktası. İşte Gezi olaylarının hemen ardından 16 Ağustos 2013 tarihinde yine böyle sıcak bir yaz günü bu forumu kurduk. 365 gün hiç durmadan yağmurda, çamurda, karda, kışta, hava eksileri gösterdiğinde bu forum burada hiçbir zaman bu alanı yalnız bırakmadı. Bu alan demokrasinin, bağımsızlığının, Türkiye'nin bağımsızlığının ve Gezi'de kaybettiğimiz şehitlerimizin adeta mabedi oldu. Bizler bu birinci yılımızın sonunda sizlerle kutlamaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyoruz. Ve bunun için arkadaşlarımız bir konuşma hazırladılar. Füsun Hanım, sizleri bu konuşmayı okumak için davet ediyorum. Buyurun.
Bu gece bizlerle birlikte olan başta sevgili komutanlarımız olmak üzere Sayın Milletvekilimiz Süheyl Batum, bizden hiçbir zaman yardımlarını esirgemeyen, bize her zaman destek olan Mustafa Mutlu, Silivri Valimiz Hıdır Hokka ve siz değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. 31 Mayıs 2013 gecesi başlayan Gezi Hareketi ile birlikte direniş genç, yaşlı, doğu, batı, sağ sol demeden tüm ülkemizin benliğini sardı. Ülke genelindeki 3-5 çapulcudan birkaçı olarak bizler de Göztepe Parkı'nda faaliyet göstermeye, anayasal haklarımızı savunmak, haklı olanın yanında olmak için Bağdat Caddesi formunu kurduk. Erdoğan bir konuda haklıydı. Meselemiz sadece birkaç ağaç değildi. Mesele değer, doğar doğmaz elde ettiğimiz özgürlük hakları, demokrasi, özgürlüktü. Mesele ülkemiz, onurumuzdu. Bu sebepler bizleri her hafta Hasdal Askeri Cezaevi'nin önüne kadar götürdü. Değerli komutanlarımızı düştükleri akıl almaz kumpaslar ve tuzakların içinden kurtaramasak da gerek onları ziyaret ederek, gerekse burada her akşam onlar için özgürlük nöbeti tutarak yanlarında olmaya çalıştık. Burada bizlere Her zaman destek olan kardeş formumuz Küçük Yalı Adnan Kahveci Forumu'na da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli komutanlarımız esaretlerinden kurtulup özgürlüklerine kavuştular. Şimdi sıra tüm Türkiye'yi el ele vererek ülkemizi sözde ampulüyle karanlığa boğanların kurtarmaya gelmiştir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin olana dek yılmadan mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkürler.
Evet, değerli arkadaşlar, sevgili Murat arkadaşımızın bir duyurusu var. Evet.
Şu anda hala 5 komutanımız tutsak. Bu 5 komutanımız için bu İstanbul casusluk davasından dolayı tutuklular. Biz tabii tutsak diyoruz onlara. Onlar için bir etkinlik var. 25 Ağustos Pazartesi günü saat 13'te Beşiktaş Özgürlük Anıtı önünde yapılıyor bu etkinlik, yapılacak. Zaten bu her cumartesi orada sessiz çığlık etkinliği de yapılıyor. Fakat bu şu an içerideki boş yere tutsak tutulan komutanlarımızın bir an önce çıkartılması için yapılan bir etkinlik. İstanbul Askeri Casusluk Davası için acil adalet haykırışına tüm duyarlı vatandaşlarımızı bekliyoruz. 25 Ağustos Pazartesi günü saat 13'te. Teşekkür ederim.
Teşekkürler sevgili Murat. Ali İsmail Korkmaz, Ethem Sarısülük, Mehmet Ayvalıtaş, Ahmet Atakan, Berkin Elvan diye bizler yola çıktık. Şimdiki, evet, onların hepsi burada. Onların ruhları burada ve onların ruhlarının gücüyle biz direnmeye devam edeceğiz. İşte şimdi izleyeceğiniz Barkovizyon bu bir yıllık direnişin bir çekirdek içerisine sığdırılmış hali. Buyurun. Ses yok mu değil mi?